iki bin yirmi üç yılı ünlü çiftlere de uğurlu gelmedi. Boşanmaların ardı arkası kesilmedi. Ünlülerin yeni moda haline getirdiği el ele mahkemelere gitmek adet haline gelirken buna Neslihan Atagül ile Kadir Doğulu da eklendi. Son dönemde adı ihanet dedikodularına karışan Kadir Doğulu cephesinden şok iddia ortaya atılmıştı. Çıkan gerçekler ise duyanları hayrete düşürdü. Maalesef evliliklerinde mide bulandıran detaylar çıkmaya başlayınca ailelerin ayaklanması ortalığı birbirine kattı. Bildiğiniz gibi günler önce Kadir Doğulu bir gece kulübünde kendinden geçmiş bir şekilde dans ederken kameralara yansıyan oyuncunun eşini aldattığı ortaya çıkmıştı. Bu olay günlerce konuşulmuş, hatta Neslihan Atagül'ün annesi kızının boşanması için baskı yapmaya başlayınca annesini reddeden Neslihan Atagül, "Benim evliliğimde sürekli böyle şeyler olur, ben üstesinden gelmiştim, bu kimseyi ilgilendirmez" demişti. Bu açıklamasıyla tepki alan Neslihan Atagül, "Ben kocamı çok seviyorum, hiçbir kötü hareketi gözüme görünmüyor" demişti. Bu konuşmaların ardından önceki gün ünlülerin katıldığı bir programa neredeyse yarı çıplak katılan Neslihan Atagül tepki çekmiş, katıldığı programda ise yaptığı dans görenlerin midesini bulandırmıştı. Neredeyse soyunup bir şekilde dans ederken frikik veren Neslihan Atagül'ün bu hareketi Kadir Doğulu'ya inat olarak anlaşılsa da bu çirkin görüntü evli bir kadına yakıştırılmadı. Bu konu ikilinin arasında büyük kavgaya sebep oldu. Boşanma kararı alan çifte haklarında hayırlısını dilerken sizlerin Neslihan Atagül ile Kadir Doğulu hakkında fikirlerinizi yorum kısmında yazmasını bekliyoruz. Sizce Neslihan Atagül Kadir Doğulu'dan boşanmakta haklı mı? Yoksa Kadir Doğulu'ya büyük bir iftira mı atılıyor? Yani böyle bir şey yok mu? Yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın lütfen.